Operasyonel olarak ne gibi yeni kapılar açıyor bu peki?
Bu yetenek, Kargu'yu fiilen, hani tabiri caizse ucuz bir SEAD aracı haline getiriyor.
SEAD, düşman hava savunmasının bastırılması veya imhası.
Evet. Bu görevler normalde çok pahalı, özel uçaklar ve füzeler gerektirir. Çok da risklidir. R F arayıcılı KARGU ise özellikle kısa menzilli hava savunma sistemleri, kaynaklarda SHORAD diye geçiyor, veya işte taktik komuta kontrol noktaları, düşmanın İHA kontrol istasyonları gibi hedefleri baskılamak ya da imha etmek için çok daha ekonomik ve düşük riskli bir seçenek sunuyor.
Yani özel kuvvetlerin tehlikeli sızma operasyonları ile yapacağı bazı işleri devralabilir mi diyorsunuz? Kaynaklar bunu mu ima ediyor?
Evet, kaynaklarda bu yönde işaretler var. Normalde cephe gerisine sızıp bu tür hedefleri imha etmek çok riskli ve zordur. KARGU bu ihtiyacı azaltabilir.
Bir de sürü potansiyeli meselesi var.